Dudaklarımdan akan sıcak kanımı keşfettim. Çiğ et kokusunun burun kemiklerimin boşluklarında sirkülasyonunu sağlarken, nereden bilebilirdim ki annemin ölmemden korkup uçurumun kenarında ses tellerimi tokatladığını? Moleküllerine ayrılmış, manipüle edilen bütün öksüz kan basınç hızlarımın birdenbire nöronlarımı titreştirdiğini ve sana gitmenin o kadar iyi bir şey olmadığını bir kez daha tekrar ederken, diş etlerimde muhafaza ettiğim sıcak kan miktarıyla titreyen gri dudaklarımla son bir öpüşme daha istedim. Tanrı'nın tenime bahşedebileceği son bir ön sevişme. Isırırken dilimi, ucunda geç kalmışlığın cezasını çeken geçmiş zaman fiili sakat ve biçimsiz kelime yığınlarımı dimağımda sakladım. Sana dur diyesim yoktu. Ama giderken de göğüs kafesimin ortasına düşen hırçın ve bir o kadar da ürkek bülbül yavrusunun tiz çığlığını duymaya engel olamadım. Hak ettim bunu. Ölmeye bir yerden başlamam gerekliydi. Bıçak eti ya sıyırır ya da bölerdi. Bu yüzdendi sana susmalarım. Kendi kanımda yıkanırken senden havluyu isteyemememin sebebi katiyen buydu. Bunun için çıplak kelimelerim. Bunun için öğrendim ben Türkçeyi. Derdimin tercümesini soylu bir şekilde anlatmalıydım herkese. Kitaplar bastırmalıydım. Az konuşup çok düşünmeliydim. Düşledikçe geçmişin diz kapaklarımda bıraktığı yara izlerini ölüme tam anlamıyla hazır olmalıydım. Randevusuz bir daveti icap etmek meşakkatli bir senaryonun en narin parçasıydı. Eğer ki bunları geçersek sana özlemem gereken birkaç şey var. Sesini özledim. Yüzüme vuran sıcak nefesini. Dudaklarının keskin virajlarında kaygan bir otobanın son kilometresinde devrilen 82 model önden çekişli bir Mercedes'in kırılan uzun farlarına benzeyen o acımasız ve tahammülü zor kahkahalarının tatlı facialarını özledim. Ve tenime perişan eden kısa parmaklarının ruhuma çizdiği akıl almaz resmin orgazm unsurlarını. Beraber yaşlanarak da ölebilirdik orospu çocuğu, dedim ve kanlı bir tükürük çıkarttım ağız dolusu. Gelmişime, geçmemişime. Gelmişime, geçmemişime.